Evet arkadaşlar, Bitcoin fiyatı 26.200'de tutunmaya çalışıyor. Şu an 26.189 bandında. Yeni kütüphaneler onlara bakacağız. KG'lere bakacağız. Konuşacağız bunlara. Şöyle bir 3 saatlik grafiği açalım. 3 saatlik grafik. Evet, 3 saatlik grafikten. Şimdi başlamadan önce şurada bir destek noktası vardı. 26.400 arkadaşlar ve burada düşenin R test konumundan maalesef redini yedi. Bakın düşenin R testi eğer tekrar deneyip kıramazsa daha sert düşüş görebiliriz. 26.400'ü kırmamız gerekiyor. Bu kapanıştan çizersek 26.200 arkadaşlar. 26.200 arkadaşlar. Bir 9.30 kapanışı gelirse düşüş 24.400 24.600'e kadar derinleşecek. Ya burada böyle bakalım. 45 dakikalık grafik acaba bize ne diyor? Hani 45 dakikalık grafiğe baktığımızda arkadaşlar, 45 dakikalık grafik yataydı yani 45 dakikalık grafiğin şöyle bir yataylığı var. 26.000 dolar destek. Burada direncimize baktığımız zaman direncimiz ise 26.380, 26.370 olarak gözüküyordu. Burada 26.370'i kırarsak bu sefer hedef, ilk hedef 26.700, ikinci hedef 27.000 dolarlar ve üçüncü hedef ise şurası olarak gözüküyor. 27.400'ler. Ama öncelikle 26.300 üstüne bir mum kapanış yapmamız gerekiyor.
Şöyle bir bakacağız grafiklere. Bak size çok komik bir iğne göstereceğim. Günlükte geçerli bu iğne. Şu iğne arkadaşlar, iğneye bakın. Bakın bu iğne nasıl iğne yani? 25 bin dolardan 130 bin dolar iğne gelmiş. Komik bir ilginç bir hareket olmuş bu. Öncelikle bunu söylemek lazım. Ha, burada şöyle bir benzerlik var. Bunu şuradan alalım. Düşen trend. Şimdi şöyle bir düşen trend çizersek şöyle bir düşen trend var gibi gözüküyor şu an için. Şöyle bir hareket var. Ve bunun direncinden red yememiz sıkıntılı. Bakın direnci kırmış. Bakın şöyle bir destek var bakın. Bakın burada. Şöyle bir desteğin aşağısına mum kapanış yapıyor. 25.700. Bakın 25.700 aşağısına fake kapanış. Buraya bakıyorsun. Bakın bir düşen trend. Bir düşen trend. Burası aşağısına fake kapanış yapmış. 20.700 tepkisini almış. Bu başka nerede olmuş? Şöyle bakarsak burada olmuş. Arkadaşlar bakın. Bakın bir düşen trend. Şura aşağısına mum kapanış yapmış. Bütün döngülere bakacağız şimdi. Bakın şura aşağısına kalıcılık yapıyor. 16.300. Fake bırakıyor ve vuruyor. Fake bıraktıktan sonra fake vurmuş. Şimdi bakın fake yukarı vurmuş. Fake yukarı vurmuş. Tekrar fake yukarı vurma beklenmesi gerekiyor. Arkadaşlar fake yukarı vurmanın gelebilme ihtimali önemli bir hareket olarak gözüküyor. Şöyle bir Emeribon'umuza bakalım arkadaşlar. Acaba Emeribon bize neler diyor?
Maalesef ki başım batsın Emeribon diyeceğimiz noktaya giriş yapmışız. Burada fiyatın 27.000 doların üstüne atması lazım. 27.000 dolar üstüne atamadığımız sürece pozitif tarafta bir Emeribon'u göreceğiz. Şöyle bir haftalık Emeribon'a bakalım. Haftalık Emeribon'dan red diyoruz arkadaşlar. Bizim bu haftalık Emeribon'u kırmamız gerekiyor. Bakalım. Bakın burada da aynısı olmuş arkadaşlar. Bakın Emeribon'un aşağısına mum kapanış kırıp geçmiş arkadaşlar. Bu da Emeribon'un aşağısına mum kapanış retest kırmış. Burada Emeribon'un aşağısına kapanış retest direnci kırmamış. Düşüş fake atıp sert düş. Önceden olmuş mu acaba böyle bir şey? Bakalım. Kafasına kaç var? Emeribon aşağısına mum kapanış retest tutmuş yükseliş. O sıra retest tutarak yükseliş. O yutan mum %1000 vurmuş. Ya da bir önceki döngülerden olmuş. Bakın burada olmuş. Bakın Emeribon retest direnci kırmış, retest vurmuş. Bu acaba Emeribon retest direncini kıracak mı? Ya da 40.000 dolardaki gibi böyle Emeribon direnci kıramazsa çakılır. Ama diyelim ki Emeribon direncinin üstüne mum kapanış geldi. 27.000 dolar üstüne mum kapanış geldi. Retest tutarsa 40.000 doları bekleriz arkadaşlar. Ama en önemli olan orası aşağısına mum kapanış yapmamamız. Emeribon'u kapatalım. Bollinger bandına bakalım. Şöyle Bollinger bandına baktığımızda Bollinger bandı 27.800 arkadaşlar. 27.000 burada değil mi? Alt banttan tepki almışız. Önceden de alt band önemli bir tepki oldu. Bakın alt band tepkisi orta bantta, bakın önceden bu bantlar önemli bir tepki destek noktası görevlerini görmüş. Bakın orta band red yemiş, red yemiş. Bakın burada orta band red yemiş, alt band tepki, alt band tepki, alt band tepki.
Yani hep bu bant önemli bir görev görmüş. Bakın burada red yemiş. Üst bant red, üst bant red, alt bant tepki, üst alt orta bant tutar, üst. Alt bant tutar, üst. Bakın burada da önemli bir direnç görevi görmüş, düşük vuruş. Bakın yani bu çok önemli destek görmüş bu Bollinger Bandı. Bak tepki almış. Bollinger Bandından tepki almış. Red yemiş Bollinger Bandından, red yemiş. Sonra tekrar yükseliş. Red yememiş gözüküyor. Şu an burada Bollinger Bandı önemli bir nokta. Tepki almamız gerekiyor alt banttan. Yükselişin devam etmesi gerekiyor. Üst band ve orta band hedef gözüküyor. 27.800 31.300 hedefi şu an için devam ediyor. Şöyle bir TD Sequential'e bakalım. TD Sequential'e baktığımız zaman şöyle bakalım. Yeşil 3'te. Bakın önceden yeşil 3 gelince ne olduğunu göstereceğim. Bakın yeşil 3, yeşil 4, yeşil 5, yeşil 6, yeşil 9 bekleme düşersin denir. Burada kırmızı 9 ile yukarı hareketi vermişti. Burada yukarı hareket vermişti kırmızı 9'la ama aşağı hareket geldi. Yukarı derken hep aşağı gelmiş. Bakın yani bu hep yukarı verse de aşağı gelmiş bakın. Yukarı gösteriyor, aşağı düşüş arkadaşlar. Yukarı gösteriyor, aşağı düşüş, sonra yukarı vurmuş. Bakın burada düşüş diyor. Düşmemiş, uçuşuna devam etmiş yani. Bak düşmüş, yükselmiş, düşmüş, vurmuş. Düşüş gelmemiş yani. Kırmızı 9, yeşil 9'dan sonra yükseliş diyor ama gelmemiş o hareketler. 45 dakikalık grafiğe bakalım.
5 dakikalık grafik burada satışı vermişti değil mi? Bakın burada satışı verdi zaten. Tabii TD'de Kuental'i kapatalım. Şuraya bir düşen trend var 45 dakikalık grafikte şöyle bir hareket var. Bu hareket önemli. Bakın burada destek bölgesine baktığımızda arkadaşlar burada 26.150 destek, direnç noktamız ise 26.281 olarak gözüküyor. Destek 26.140, direnç 26.280. Böyle simetrik bir üçgen üzerindeyiz. Bakın aynısı burada vardı bakın. Bir simetrik üçgen değil mi? Bir simetrik üçgen. Bakın şöyle bir simetrik üçgen. Fake atmış sert düşüş. Tekrar fake atıp sert düşüş gelmemeli. Fake atıp sert düşüş yaşamamamız gerekiyor. Yani fake atıp sert düşüş gelmemesi gerekiyor. Bakın simetrik üçgen burada. Simetrik üçgenden sonra simetrik üçgen hep aşağı yönlü kırılmış arkadaşlar. Bakın. Bakın simetrik üçgen diye diye R testine gitmeli. Şöyle bir hareket R test 26.700'lere kadar. Oradan bir takılma görsek daha olumlu olacak. Şu an böyle bir hareket var. Burada Bitcoin'de en önemli destek noktası 26.000 dolar. Eğer burada fiyat şurayı kırabilirse 26.430, 26.420'leri kırarsa o zaman hedef 26.500 ve bir sonraki hedef ise 26.700'ler gözükecek. Bu da önemli bakın. Bakalım şöyle bir arasaylara bakalım. Arasaya bakalım. Bakın. Arasayla 50 desteği. Şöyle bir günlük açalım.
Böyle arasına baktığımızda şişik bir RSI yok sanki. Yani grafiklere baktığımızda 12 aylığa baktığımızda 12 aylıkta RSI yok, sıkıntılı. 6 aylıkta da RSI yok maalesef. 3 aylığa bakalım. 3 aylıkta RSI'nin biraz var. Şöyle bakmalıyız. Haftalık RSI'yi açıyorsun. Haftalık RSI'da negatif uyumsuzluk. Değil mi? Negatif uyumsuzluğu görüyorsun RSI'da. Negatif uyumsuzluk var RSI'da. Ya bu negatif uyumsuzluk yükselişi gösteriyor. Bakın bir negatif uyumsuzluk Bitcoin'de destekler yukarı, RSI'da destekler aşağı gidiyor. O yüzden artık RSI'nin düşüp Bitcoin'in tepki alması lazım. Zaten RSI'da şunu konuşmadık. Bakın RSI'da zaten şunu konuşmuştuk. Alçalan takoz kırılırsa 50 hayırlı olsun diyebileceğimiz bir noktadadık. İşte bakın arkadaşlar, burada şu alçalan takoz kırılırsa hayırlı olsun 50 bandı dedik. Bunu zaten burada konuşulmuş yani bu. Alçalan takoz. Yani burada bu takoz kırılır, zaten kırılınca haberi vermiş, aşırı alım bölgesi hayırlı olsun bu band. Geçmiş üstünü konuştuk yani. Burada onayı vermiş. Geçmişten red yiyen RSI düşüşler retest yapıp vurabilir. Retest yaptıktan sonra yükseliş gelebilir RSI'da. Yarın. Böyle bakalım, önceden bu kadar sert iyi de atmamış. Şimdi bakın. Bak bu kadar sert iğne atmamış yani. 20 bin dolardan 140 bin dolara yine atmamış önceden. Şöyle bir CCI'ye bakmak lazım. Piyasalara bakalım. Şöyle bakalım CCI'ye. CCI 12 aylık yani. 6 aylık da CCI miydi? 3 aylık CCI'ydi. 1 aylık. Evet bak. Bu CCI CCI'de şöyle bir şey var yani. Negatif uyumsuzluk var mı? Bir negatif uyumsuzluk gözükmüyor. Ya bakın, evet, bir negatif uyumsuzluk var burada. Bakın Bitcoin'de destekler yukarı gidiyor. Emtia kanalı endeksinde destekler aşağı gidiyor. Evet, böyle bir negatif uyumsuzluk var. Bu negatif uyumsuzluğun bir düşüşü gelebilir RSI'da. Sonra tepki bekliyorum tekrar CCI'de. Böyle baktığımızda burada da piyasalara bir bakalım. Total markete bakalım arkadaşlar. Total market baktığımızda total markette yükselen trendini sürdürüyor. Bakın yükselen. Acaba burası mı olacak markette? 20 trilyonlar mı olacak? Niye bu yani? Total bakalım. Hani hep aylık grafiklere bakıyorum ki o yükselen trendleri çizebilelim. Total 2'ye bakalım. Total 2'ye baktığımızda değil mi? Total 2'de de aynı yapı. Bir yükselen trend ve devamının gelmesi gerekiyor. Yükselen trend sonrasında mum kapanış gelmemesi lazım. Total marketlerde ve Bitcoin'de bu yükselen trendlerin kırılmaması lazım. Şimdi Total 3'e bakalım. Hep Total 3'e baktığımızda Total 3, bunu kapatalım zaten. Çok önemli ve benzerlik de önceden konuşmuştuk. Yani Total 3'te de aynı yapı. Yani neredeyse bütün yapılarda bir yükselen trend. Şöyle fitilden alalım. Şöyle çekersek böyle bir trend yapısı var. 100 milyar dolar aşağısı gelmemesi lazım bu noktada. Aşağısı olumsuz olacak. Şöyle bakalım. Bitcoin dominansına bakalım.
Bitcoin dominansına baktığımızda Bitcoin dominansı 49.93'te, Bitcoin dominansı altcoin sezonu gelmeyecekse trend aşağısına mum kapanış gelirse altcoin sezonu bekleriz. Burası da neresi? Bölge. 39.22 dominans, ondan sonra 35-36'lara kadar düşüş yaşayabilir. Bu trend kırılmadığı sürece altcoin sezonu beklemiyorum. Ha, burada destek noktası. Şöyle bakalım. Burada şöyle bir destek noktası var. 43.32. Bak şöyle yapalım. Şöyle şunu alalım. 41.99, 42 yani. Burası ise destek noktası. 45.13. 45.13 aşağısı altcoin sezonu gelecek. Değil mi? 45-13 aşağısı altcoin sezonu beklenir. Daha sonra altcoin sezonundan tepki alıp 260 tepesi düşüş sertleşmesi. Bunu bekleyebiliriz. Yani bu kırılmadığı sürece altcoin sezonu beklemiyorum burada. Alçalan bir üçgen var burada da. Yani bu alçalan üçgen önemli. Şöyle bir üçgenimiz var burada. Ya bu üçgenin aşağı kırılmaması gerekiyor. Eğer bu üçgen aşağı kırılırsa düşüşün devamı gelecek. Şöyle bir diğer dominanslara da bakmak istiyorum. Şöyle bir USDC dominansına bakalım. Şöyle USDC dominansına baktığımızda bu USDC dominansında bu değil de USDC dominansı. USDC dominansında da değil mi? Şu sert iğneler iğne oldu yani. Gerçekten şu sert iğneler. Burada da bir trend yapısı var. Uzun vadeli grafiklere bakıyoruz. Kısa vadelilere bakmıyoruz. Şöyle bir trend yapısı var. Aşağı kırılımında Bitcoin'de 109.000 dolardan gelen düşen trendini kıracaktır.
Bu şöyle bu USDT dominansına bakalım. USDT dominansı acaba neler yapıyor? USDT dominansına bakalım. Şöyle bakalım. Bakın burada da aynı yükselen trend. Yani dominanslarda yükselen trendler var. Ama Bitcoin dominansı düşen trendlerle ilerliyor. Bu tamam olmaz. Sıkıntı yapacağım. Sonraki videoda tekrar görüşürüz.